İlahiyat Fakültemiz, ülkemizin köklü manevi mazisinde Anadolu'nun aydınlatılmasında önemli roller üstlenmiş, birçok milli ve dini şahsiyetler yetiştirmiş olan Kastamonu şehrimizin aynı hizmetleri, ülkemizin tarihi ve kültürel dokusuna uygun olarak bugün de devam etmesini sağlayacak en önemli aktörlerden biri olmayı amaçlamaktadır. Fakültemiz bir yandan milli ve dini geleneklerimizi devam ettirirken, diğer yandan da klasik dini kaynaklarımızı akademik ölçülerle değerlendirebilecek, günümüz problemlerine, halkımızın hassasiyetlerini göz önünde bulundurarak çözümler üretecek, dini hizmetleri özümseyerek ifa edecek ilim adamları ve bireyler yetiştirmeyi hedeflemektedir. Biz, modern eğitim yöntemleriyle donatılmış sınıflarımızda teorik bilgileri pratiğe dönüştürmekteyiz. Lisans ve yüksek lisans programlarımız ile öğrencilerimize geniş bir yelpazede eğitim imkanı sunmaktayız. Fakültemizde alanında uzman ve tecrübeli akademisyenlerin rehberliğinde öğrencilerimiz eleştirel düşünme ve analiz yeteneklerini geliştirmektedirler. Müfredatımız sadece sınıf içi derslerle sınırlı kalmazken seminerler, konferanslar, atölye çalışmaları ve çeşitli etkinlikler ile öğrencilerimizin akademik ve kişisel gelişimleri desteklenmektedir. Mezunlarımız, kamuda ve özel sektörde, eğitim kurumlarında, araştırma merkezlerinde önemli görevler üstlenmektedir. Biz, Kastamonu Üniversitesi İlahiyat Fakültesi olarak dini ve ahlaki değerlere bağlı ve vizyon sahibi bireyler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Sizleri de bu büyük aileye katılmaya davet ediyoruz.